Evet arkadaşlar, yine aynı, yine ben, yine yollardayız. Trafik o biçim İstoç. Ayaklarım debriyaja fren, debriyaj fren basa basa ağrılar girdi. Gelirken trafik, giderken trafik, trafikte trafik, yani her şey trafik. Şunu alayım. Beyoğlu'ndan geldim. Levent'i geçtim. Şu an İstoç'un orada her zamanki yakalandığımız trafik. Artık sağdan sağdan kaçıp gideceğiz. Ne zaman kurtulacağım şu trafikten bilmiyorum. Ya insanı trafik yoruyor zaten. Yani başka bir şey yormuyor. Yani şu trafik, trafikte kalmak insanı çileden çıkarıyor. Bazen düşünüyorum, bu kadar araba ne yapıyor trafikte ya? Ne yapıyor bu kadar araba, ne yapıyor? Hepsi mi bir yerlere mal götürüyor veya hepsi mi şey yapıyor? Bakıyorum bazen arabaların içinde tek kişi var. Dıklım dıklım. Yani bir tek bu saatlerde değil. Yani burada 7/24 burası aynı. Belki gece 2'den 3'ten sonra bilmiyorum. Belki o zaman olmayabilir de. Ama saat 7'den akşam saat 12-1'e kadar trafik böyle. Ya. Ne biçim iş ben anlamadım. Yani buradaki giden adamların hiç mi acil işi yok? Hiç mi şey işi yok? Bu saatlerce trafikte yani nasıl bir plan, nasıl bir şey kuruyorlar ben çözemedim gitti.
Göründüğü gibi trafik bu şekilde. Hiç mi boş olmaz? Hiçbir şey olmaz bu yol. Hep full, hep full, hep full. Yani bu otoban böyle yan yol 6 tane birleşme noktası var. 6 tane birleşme noktasının 6'sı da trafik. Yani ne biçim bir trafiktir bu. Yani 2 saatlik işimiz var. Bu trafik yüzünden 2 saatlik iş en az 6-7 saatliği saati buluyor. Yani günümüzün yarısı trafikte mücadele etmekle. Ya acil işin, acil işin oluyor. Acil işin olmasa normal bir tek yere bir iki yere uğrasan tamam. Uğradığımız yer 15-20 tane yer oluyor bazen. Bekleme şansı olmuyor. Trafik perişan ediyor yani. Bazı yerlere uğrayamıyoruz. Öyle. Daha sonra görüşmek üzere. Burada son veriyorum. Hoşça kalın.